Futbol Vizyon'dan merhaba. Biliyorsunuz koronavirüs nedeniyle ligler ertelendi. Futbola ara verdik. Sadece futbola değil, tüm sporlara ara verdiğimiz bir süreç oldu. İnşallah bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatmaya çalışırız. En önemli konu bu. Çünkü şunu özellikle vurguluyoruz, sürekli de söylüyoruz. Kaç puan, kaç kupa, kaç şampiyonluk bir insan hayatı eder? Kesinlikle bu mantaliteden yaklaşarak olaylara bakmamız lazım. Sağlık her şeyden önemli. Ben o sloganı da bir kez tekrarlayayım. Ondan sonra devam edelim. Evde kal Türkiye. Evet, ya bu süreyi lütfen evde geçirelim. Evde geçirdiğimiz süre gerçekten sağlığımız için çok değerli. Bunu not olarak düşmek istiyorum. Şimdi gelelim Fenerbahçe'nin teknik direktör sorununa. Çünkü Fenerbahçe'de bir teknik direktör sorunu var ve Fenerbahçe aslında iki hafta içerisinde teknik direktör bulacağını düşünerek Murat Zeki Göle ile o iki haftayı geçirmek istedi. Ama sonrasında o teknik direktör bulunamadı. Dolayısıyla şimdi altyapıdan bir pro lisanslı Şenol Hoca olabilir, Dayat Hoca olabilir. İki hocadan bir tanesinin gelmesi söz konusuydu. Ama süre biraz ötelendiğine göre şimdi araştırmada devam edecektir. Burada asıl üstünde konuşmamız gereken konu kesinlikle Yalçın Koşukavak. Bir anda Yalçın Koşukavak ismi ortaya atıldı ve Fenerbahçe takımı çok enteresandır. Hiçbir Süper Lig deneyimi olmayan Yalçın Koşukavak'a gitti. Yalçın Koşukavak'ın bir önce genel teknik direktörlük performansına bakalım. Önce şunu da hatırlatalım. Reha Kapsal'ın yanında antrenörlük yaptığı bir dönem de var. Ama biz Reha Kapsal'ın ayrıca onu takım kadrosuna dahil ettiği bir dönemde var oyuncu olarak da. Ama onu bir kenara bırakalım. Şimdi biz kendisinin teknik direktör olarak görev yaptığı yerlere bakalım. Altay'da 12 maç çalıştı. 0.67 puan ortalamasıyla. İstanbulspor'da 114 maça çıktı 1.77 ortalamayla. Gaziantep Futbol Kulübü'nde 8 maç 1.38 puan ortalaması yaptı. Bursa'da ki sezona Bursa'da başladı. 18 maç 1.83 ve Altay'da da son 6 maçta 2 ortalama tutturdu Altay'daki performansı. Ama bütün bunların hepsi bir alt lig dediğimiz Spor Toto 1. Lig'de gerçekleştirilmiş ya da TFF 1. Lig'de gerçekleştirilmiş puanlar ve alınan sonuçlar. Şimdi hiçbir deneyimi yok Yalçın Koşukavak'ın.
Neyle ilgili deneyimi yok? Süper Lig'le ilgili hiçbir deneyimi yok. Yani şu söz çok gerçekçi bir söz. Fenerbahçe bu çıkmazdan kurtaracak olan hoca Yalçın Koşukavak mı sorusunun yanıtını bulmaya çalışalım önce. Madem öyle bir şey söylüyoruz. Şimdi Yalçın Koşukavak'la ilgili şu önemli noktayı bir kere işaret etmemiz lazım. Çalışkan bir hoca, araştırmacı bir hoca, modern gelişmeleri takip eden bir hoca özelliği var. Tamam, bunlar önemli bir gelişme. Ama 47 yaşında bir hocadan bahsediyoruz. Yani 47 yaşında bir hoca bir başka hocanın yanında yetiştirilmek ve geliştirilmek üzere sanıyorum değerlendirilemez. Yani ya da hoca da bunu kabul etmez. Belki bir yabancı hocayla kabul edebilir. Tabii bu arada Fenerbahçe'nin bu konuda ne kadar plansız olduğunu da bu noktada gördük. Plansızlıktan kastım şu: Fenerbahçe ne yaptı? Bu sezon iki takımda görev yapan, Bursaspor ve Altay'da görev yapan hocaya teklif götürdü. Yalçın Koşukavak'a teklif götürdü. Oysa Fenerbahçe'yi yönetenler bunu çok iyi bir şekilde bilmeleri gerekir ki bir teknik direktör bir sezonda sadece iki takımla çalışabiliyor, sözleşme imzalayabiliyor. Şimdi gelelim şu noktaya. Az önce söyledik, çalışkan, araştırmacı bir hoca. Tamam, buraları tamamdır. Fakat asıl önemli olan futbolcularla ilişkisi nasıl? Yani artık şöyle bir gerçek var, net bir şekilde vurgulayayım. Zidane'ın bir açıklaması oldu. Zidane diyor ki artık işin teknik, taktik tarafı, fizik kondisyon tarafı ayrı bir yönde, %30'larda, asıl önemli olan futbolcuyu yönetmek diyor. Yani %70'i futbolcuyu yönetmek. Başarı elde etmek istiyorsanız futbolcuyu yöneteceksiniz. Şimdi bu noktadan baktığımızda hocanın bu konuda karnesi çok parlak değil Yalçın Koşukavak'ın. Şimdi zaten şunu da söyledik, bir Süper Lig deneyimi olmayan hocadan bahsediyoruz. Şöyle söyleyelim, bazı hocalar doğrudan gelir mi? Hayır, doğrudan gelmiyor. Bakalım Fatih Terim'e, Göztepe, Ankaragücü. Bakalım Sergen Yalçın'a nasıl geldi? İşte Yeni Malatya'sı, Alanya'sı. Eskilerini saymıyorum. Birçok takım var. Yani tesadüfen işte hadi futbolu bıraktı gelsin bizde antrenör olsun sözleri geçerli sözler değil. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Zaten Yalçın Koşukavak'ın Fenerbahçe ile ilgili bir geçmişi olmadığını vurgulayabiliriz. Şimdi peki bu isim nereden ortaya atıldı? Nereden çıktı Yalçın Koşukavak ismi? Onu da söyleyelim. Yalçın Koşukavak'la ilgili Girişimde bulunan, onun Fenerbahçe'ye gelmesini isteyen kişi Emre Belözoğlu. Hatta işte o sezon başında yapılan bir maç da var ki o maçta ki ilişkilerinin ne kadar iyi olduğu görüldü. Hatta zaman zaman Emre Belözoğlu'nun Yalçın Koşukavak'ı arayıp işte nasılsın, iyi misin türünden sözlerin dışında sanıyorum işte ileride bir gün birlikte çalışırız türünden sözler de söylediği biliniyor. Şimdi gelelim bir başka noktaya, çünkü önemli bir nokta daha var. Manchester United kulübü bir teknik direktör alacağı zaman bazı kriterler koyuyor ortaya. Mesela bu kriterlerden biri sporcuları yönetmek. Mesela kriterlerden biri futbolculuğu ya da teknik adamlığında başarı elde etmiş olmak. Mesela o ülkenin ya da işte Manchester United'ın dilini biliyor olmak. Yöneticilerle, insanlarla ve taraftarlarla ilişkilerini iyi organize ediyor olmak, yani iletişimi güçlü olmak gibi böyle 12 tane madde sayıyorlar. Şimdi ben bakıyorum Yalçın Koşukavak'la ilgili acaba Fenerbahçe Yalçın Koşukavak ismini gündeme getirirken bu kriterlerin hangisine baktı? Mesela yabancı oyuncuları işte bu kadar fazla olan bir takımda yabancı dil bilmek önemli. Biliyor mu? Benim aldığım istihbarata göre yabancı dili yok. Oyuncularla ilişkisi nasıl diye baktığımızda oyuncularla ilişkisinde de ciddi handikaplar var. Peki bir başarı diye baktığınızda Süper Lig'de yönettiği herhangi bir, ya başında çıktığı herhangi bir takım yok. Şimdi bütün bunları baktıktan sonra Fenerbahçe kendisine yeni bir çıkış yolu arıyor. Şimdi tıpkı Comolli dönemindeki Cocu macerasına benzer bir yola çıkış oluyor bu. Hepimiz biliyoruz ki Cocu'yla ilgili yola çıkarken genç oyuncular takıma kazandırılacak ve böylece Fenerbahçe'nin sadece bu senesi değil geleceği de planlanacaktı. Şimdi aynı noktadan yola çıkıldı ama genel eleştiri şu ki ben de katılıyorum, Fenerbahçe'nin vizyonu bu değil. Yani ben Yalçın Koşukavak'ın başarısız bir antrenör olduğunu, teknik adam olduğunu söylemek istemiyorum ama Fenerbahçe takımının kurtarıcısı pozisyonuna soyunacak kişinin de Yalçın Koşukavak olmadığını kesinlikle vurgulamamız gerekiyor. Ha bu arada başka isimler gündeme gelir, onların yanında çalışır, onu bilemem ama sanıyorum bu yaşta bir teknik adam, söz gelimi Erol Bulut ismi çok ciddi bir şekilde tartışılıyor Fenerbahçe'de. Erol Bulut'un yanında çalışır mı? Bana göre çalışmaz, istemeyecektir. Yani kendisinden daha küçük bir teknik adamın yanında çalışmak sanıyorum olmaz. İkinci bir seçenek olarak Bir yabancı teknik adam getirilirse onun yanında çalışır mı? O belki olabilir ama bu da geleceğe yönelik Fenerbahçe'nin bir yatırım yapmasını gerektirecek bir durum olarak ortaya çıkmaz. İşin açıkçası Yalçın Koşukavak bir macera. Fenerbahçe bugüne kadar Aykut Kocaman'ı göndererek bir maceraya atıldı. Cocu'yu getirerek, sonra Cocu'dan sonra yardımcısı Koeman'la devam ederek bir maceraya atıldı. Taraftar istedi, Ersun Yanal'la bir maceraya atıldı. Ama tüm maceralar hayal kırıklığıyla sona erdi. Yalçın Koşukavak'ta da benzer bir durum olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani siz yatırım yapmak istiyorsanız önce Yalçın Koşukavak'ın işte Süper Lig'de bir iki takımı çalıştırıp tıpkı Fatih Terim projesi gibi, Sergen Yalçın gibi hazır olduğunu gösterip size gelmesi lazım. Çünkü söylediğim gibi birçok istihbarat çok da böyle hani Fenerbahçe'yi yönetmek için hazır şeklinde bir görüntü vermiyor. Tabii ben kişisel kanaatimi söylüyorum. Türkiye'den bir teknik direktör olursa Erol Bulut iyi bir isimdir, onu söyleyebiliriz. Ama açıkçası Fenerbahçe yönetiminin Okan Buruk ismini de düşünmesi lazım. Çünkü orada Okan Buruk'un altında çalışan İrfan Saraloğlu'nun da Fenerbahçe'de çalışan bir teknik adam olduğunu vurgulamak istiyorum. YouTube kanalından sizlere bu bildirimleri gönderiyorum. Eğer bunları almak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmanız yeterli olacaktır. Hepinize koronavirüssüz sağlıklı günler diliyorum.